Merhabalar. Bugün yine Bir Kitap, Bir Yazar bölümümüzde Ardiye'deki Hazine ile beraberiz tekrar. Müge Hocam'la rolleri değiştik ve yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben iyiyim, sağ olun. Siz de iyi görünüyorsunuz, iyisiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun. Şimdi geçen programımızda negatif kayıtlar, bu kayıtlar nasıl kaygıya dönüşüyor ve hayatımızı nasıl yönlendiriyor diye sonlandırmıştık programımızı. Bugün yine aslında kaldığımız yerden devam edeceğiz ama farklı bir açıdan ele alacağız konuyu. İnandıklarımız, kabullendiklerimiz bizi nasıl etkiliyor? Acaba bunlar tahmin ettiğimizden daha fazla mı hayatımızda etkili? Birazcık bunları konuşmak istiyorum.
Konuşalım hocam. Bu arada daha 12. sayfadayız hocam. Fark ettin mi?
Evet, evet.
Şöyle bir bakınca daha çok 200 sayfalık bir kitap sayarsak eğer daha çok konuşacağımız şey var herhalde.
Evet, evet. Ama kitap hocam çok dolu. Bazen bir programda bir paragrafı bile bitiremiyoruz, öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Doğru. Doğru söylüyorsunuz.
Evet, o nedenle bu program çok uzun sürecek çünkü kitap çok dolu.
Olsun.
Çok dolu.
Güzel. Biz hazırız.
Evet.
Konuşmaya hazırız.
Aynen, aynen, aynen. Çok iyi. Şimdi hocam şöyle başlayayım o zaman. Evet, bu inandıklarımız, kabullendiklerimiz günlük hayatta bizi nasıl etkiliyor? Bir kabaca girip ondan sonra örneklendirerek ilerleyelim isterseniz.
Tabii hocam, şimdi şöyle inanç ve kabullenmek, inandığımız şeylerin doğruluğunu kabul etmek aslında bizi otomatikleştiriyor. Yani bu ne demek?
Hı hı.
Biz zannediyoruz ki düşünüyoruz ama biz aslında o kadar da fazla düşünmüyoruz. Çünkü zihin eşitlemelerden oluştuğu için özellikle 0-2 yaş ve ergenlik dönemi bizim bugün nasıl bir birey olacağımızı belirliyor. Dolayısıyla da biz aslında düşündüklerimizi kaydediyoruz ve tekrar tekrar aynı şeyleri yaşıyoruz.
Hı hı.
Yani düşündüm, karar verdim değil, bir kere karar vermiştim, kayıt etmiştim ve artık otomatik şekilde aynı şeyleri düşünüyorum gibi bir sistem var.
Hı hı.
O yüzden şu artık sorgulamıyoruz.
Ve sorgulamadan hiç, pardon araya girdim ama.
Yani artık derken bir kayıt yerleştikten sonra ve tekrara düştükten sonra sorgulamıyoruz artık.
Hı.
Hep aynı şeyleri yaşamaya başlıyoruz.
Mesela hocam o zaman para parayı çekmiyor mu?
Paranın parayı çekeceğine inanıyorsak çekiyor. Çünkü biz o enerjiyi vermeye başlıyoruz.
Hı. Hı.
Bu benim
Ama parası olmayan hiç düşünmesin bir daha bunu. Para parayı çekiyor nasıl olsa.
şöyle, parası aslında olmayan diye bir enerji yok. Paranın orada, şimdi şöyle düşünün, bu da bir inanç aslında. Şöyle bir kayıt var mı? Para parayı çeker ama çekecek para 1 milyon dolardır diye bir şey var mı? 1 TL de para ve o da çekebilir baktığımız zaman.
Hı.
İşte aslında neye ve nasıl inandığımızla alakalı.
Ama tabii insanlar çok paraya odaklandıkları için.
Evet, zannediyorlar ki 1 milyon dolarım varsa çok para çekerim.
Hı.
Para parayı ancak öyle çeker. Bu da bir inanış mesela. Paranın parayı çekiyor olması ya da paranın kolaylıkla gelmesi ya da paranın mücadele sonrası gelmesi tamamen bizim aslında çocuklukta kaydettiğimiz kayıtlarla alakalı, çocukluktaki eşitlemelerle alakalı.
Hı hı.
Ve bu benim mesleğe başlarken Ben hep pozitif bilimler alanında ilerledim hocam. Biyoloji, psikoloji, koçluk, NLP yavaş yavaş daha mental sürece girmeye başladım. Kavraması en zor kısmıydı aslında. Çünkü insanların düşünce modellerinin nasıl hayatının ta kendisi olduğunu anlamak için onlarca seans yapmam gerekti. Ve her seansta evet dedim ya, düşündüğümüz şey gerçekten hayatımızın kendisi oluyor.
Hı hı.
Kuantum olarak demiyorum hocam, o secret değil.
Hı hı.
Hani 1 milyon doları hayal et ve 1 milyon gelsin falan değil.
Hı hı hı.
Bu aslında yaşamdaki davranışlarımız. Yani düşündüğüm şeye göre davranıyorum. O da sonuç doğuruyor. Aslında bu kadar basit bir matematiği var.
Hı hı. Yani o örnekten girdim ama işte ne diyoruz? Davul bile dengi dengine.
Tabii.
Değil mi? Kara bahtım kör talihim. Ha?
Bunlar bir kayıt aslında.
Zengin kız fakir oğlan.
Tabii hep kayıt.
Evet.
Yani ikisi de şimdi şöyle.
Ama bu o kadar çok bize empoze ediliyor ki filmlerle, başka şekillerle.
Tabii.
Artık onu biz kabulleniyoruz, sorgulamıyoruz aslında.
Tabii tabii.
Ha?
Ve bunların hangisinin doğru olduğunun cevabı da yok. Yani mesela para parayı çeker doğru bir inanış mı yanlış bir inanış mı? Kişinin nasıl ve nerede kullandığıyla alakalı. Zengin kız fakir oğlan olmaz ya da hiç olunmamıştır hayatı boyunca. Dosttan iş ortağı olmaz. Doğruluğu yanlışlığı tamamen kişinin nasıl yaşadığıyla alakalıdır aslında.
Hı hı.
Ama bir şey eşitleme ise, yorumdan uzaksa ben sevmiyorum.
Anladım. Ama insanlar hep bunların doğruluğunu görecek örneklerle kendisini evet devam ediyor.
Algıda seçicilik tabii. İnanıyorsak seçeriz.
Değil mi? Hep bunları seçiyoruz.
Tabii.
Ne zaman ki ya bu böyle değildir dediğimiz zaman önümüze çıkan bir örnek pat diye evet bu doğruymuş. Para parayı çekiyormuş.
Onu arıyoruz çünkü. Yani şöyle filtrelere onu yüklüyoruz. Biz bir program gibi düşünün hocam. Diyoruz ki bunu bul bana. Nasıl hamileler der ki ya bu yılda herkes mi hamile? Bütün hamileler zanneder ki o sene herkes hamile.
Hı.
Çünkü algıda seçicilik.
Peki bunlar ortaya çıkarken şimdi bunlar artık dilimize pelesenk olmuş şeyler sürekli günlük hayatta. Bunlar ortaya çıkarken belki yıllardır, yüzyıllardır hep yaşanmış örneklerin toplamından mı geldi bu? Yani bu aslında bunun arka planında bir yaşanmışlık ve bunları doğrulayan bir yoğunluk mu var ki ve bu hala devam ediyor ki?
Tabii. Ben kitapta da bahsetmiştim. O kısma daha gelmedik sanıyorum. Benzerlikler ve farklılıklar diye bir kısımdan bahsetmiştim. İlerleyen kısımlarda sanıyorum.
Hı hı.
Bizler bir grup kültüründe olduğumuz için benzerlikleri seviyoruz aslında. Benzer bakış açısına sahip olan insanlar bir arada oluyor. Aynı şeyi düşünenler aynı şekilde davranıyor ve aynı sonucu yaşıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar inanca dönüşüyor. Ve sonra diyoruz ki ispatları var. Ama zaten herkes aynı düşünüyordu ve aynı şeyleri yapıyordu. Yani şöyle düşünün. Dostla iş olmaz. Şimdi dostla yapılan işlere bakıyoruz ya da akrabayla yapılan işlere bakıyoruz.
Hı hı.
Sözleşme yok, anlaşma yok, avukat yok, resmi bir evrak yok. Sonra ne oluyor ayrılırken? Ben bu kadar koymuştum, sen bu kadar para koymuştun. Bir sonraki kuşak sözleşme yapmaya dahi utanıyor çünkü ayıp. Güvenmiyor musun amcana, dayına, o senin kuzenin. Ne oluyor? Gene aynı şey. Bir sonraki kuşak gene aynı şey. Bir süre sonra inanış çıkıyor. Akrabayla iş yapılmaz.
Aslında herkes aynı şeyi yaptığı için sonuç aynı oluyor. Yani hani yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan?
Çok farklı bir açısı oldu.
Hani bunları yaşadıkları için mi buna inandılar? Buna inandıkları için mi bunları yaşadılar?
Yani oradan hareket edersek
Benzerlik psikolojisinin sonuçları aslında.
ortaklık yaparken, iş yaparken aslında söz konusu kişi akrabaysa o zaman olağan şekilde davranmadığımız için, yapmamız gerekenleri yapmadığımız için ama bunu hiç sorgulamıyor.
Evet, için sonuç böyle oluyor. Birkaç kişi sorgular, onlar da dışlanır. Farklı olanlar gruptan atılır gibi.
Hmm.
O yüzden benzer inanışlar, benzer bölgelerde, hani bölgelerin de ekstra inanışları vardır. Hani bölgeye özel. Onların sebebi odur. Benzer düşünceler benzer sonuçları doğuruyor aslında.
Aa, evet, evet, evet.
O yüzden her şey zihinde bitiyor ve biz hani bunu kuantum olarak demiyorum, davranışsal olarak, düşünme tarzı olarak, yaşam modeli olarak aslında seçiyoruz. Hani oturdum da parayı çektim falan değil.
Hı hı.
Ona göre davranıyoruz.
Anladım.
Mesela ben çok güzel işleri reddeden insanlar biliyorum. Bende şans yok, bu iş tutmaz diye.
Hmm.
Başka biri yapınca tutuyor. Demiştim ya, bende şans yok, onda var gibi.
Hmm. O zaman aslında bu kalıplaşmış şeyler, bu konuştuğumuz şeyler aslında insanların hayatında ve geleceğinde yönlenmede çok etkili o zaman.
Tamamen bunlar yönlendiriyor zaten.
Nasıl kıracağız bunları?
Matematiğini çözmek lazım. Ya ben önce eğer genç yaşlarda yakaladıysam, çok fazla inanç yoksa ben her şeyin yorumlama yönünü, gerçekçi kayıt altına alma yönünü öğretmeye çalışıyorum. Mesela akrabayla iş yapılmaz. İş yapmak için hangi koşullar lazım? Profesyonel bir işte neler vardır? Bir iş yapmak için hangi detayları kullanırsın?
Hı hı.
Tanımadığın biriyle iş yaparken neler yaparsın? Peki akrabanla bunları yapıyor musun?
Hı hı.
Akrabanla bunları yaparsan sonuç daha garanti olur mu? Gibi. Ya da kayıt altına alırken akrabayla iş yapılmaz değil. Akrabayla iş kriterlerine uymazsan sorun yaşarsın. İş kriterlerine uyarsan sonuç alırsın. Yani aslında ben matematiğini ve çözümlemesini yaptırarak zihne kayıt etmeyi öğretmeye çalışıyorum. Ve en önemlisi insanların konuşma lisanını buna dönüştürmeye çalışıyorum. O iyi, bu kötü, bu böyle olur.
Hı hı.
Ya kesin cümleler ve net cümleler aslında doğruysa, doğru eşitlemeyse avantaj. Ama doğru eşitleme değilse zarar veriyor.
Hı hı.
Yani o yüzden bir kişiyle 12 seans yapıyorsam, 10 seansın inanç çalışması yapsam, yani başka hiçbir teknik kullanmasam, sadece inanç çalışması yapsam kişinin hayatı değişir.
Evet. Hı hı. Anladım.
O kadar önemli.
Yani kişi şanssız olmadığına inanacak.
Şansın ne demek olduğunu anlayacak.
Ha. Bu
Şanssız olmak ne demek? Şanssız olduğuna nasıl karar verdi? Şanslı insanlar ne olur, ne yaşar? Şanslı insanların yaşadığı şeylere ulaşmak için bir şey yapmadığına emin mi? Gibi aslında. Hani Buradan çıkarmak, açmak, geniş baksın olaya, mantık o.
Anladım.
Bu çok önemli.
Anladım. Şimdi şurada gözüme bir şey ilişti. Aslında bunu bağlayabiliriz belki. İsteklerimi denedim ama bende potansiyel yok.
Evet.
Bir de aslında buna ulaşmak için o potansiyeli yakalamak gerekiyor. Yani bu potansiyel aslında bir önceki bahsettikleriniz.
Tabii.
Yani bunu sorgulama, yani o at gözlüğünü çıkarıp açması gerekiyor.
Bir açması lazım.
Aslında bu da potansiyel herhalde.
Tabii.
Mi?
Ya şöyle hocam, potansiyel tabii o at gözlüklerini açtıktan sonra ulaşabiliyoruz ama mesela orada istediğim şeylere ulaşmak için bir şeyler yaptım. Potansiyelime ulaşmak için ama bende şans yok, olmuyor gibi. Nasıl bir cümleydi hocam? Orada bir daha okur musun?
İsteklerimi denedim ama bende potansiyel yok.
İsteklerimi denedim, bende potansiyel yok. Şimdi mesela bu cümleyi genelde nasıl danışanlarda görüyorum? Denedim. Ne yaptın? İş görüşmesine gittim. Ne oldu? Olmadı. Sonra bıraktım.
Hı hı.
Şimdi bazen de öyle enteresan kayıtlar var ki hani bazen hiçbir şey yapmadan kayıt altına alıyoruz ama bazen de işte iş görüşmesine gittim ya. Ama bir kere gitmek yeterli mi?
Veya bir iş görüşmesine gitmek, bir defa gitmek bunun olmasını gerektirecek bir şey değil.
Olmaması ispat mı? Değil. Hani o yüzden işte mesela bu da değişik bir kayıt. Denedim olmuyor.
Hı hı.
Ve işin enteresanı insanlar dinlerken de şöyle düşünüyorlar. Denemiş ya olmuyormuş.
Hı hı.
Onlar da buna inanmaya başlıyorlar. Hani kehanet gibi o deniyor ama olmuyor. Ama kimse ne denedin, yeteri kadar denedin mi sorusunu sormuyor.
Veya nasıl denedin?
Kapalı, her şey kapalı. Ve kapalı ve güçlü. Yani düşünsenize bir medeniyetin düşmanı. Kapalı bilgiler ve güçlü bilgiler.
Hı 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 hı.
Net değil ama çok güçlü. Yani insanlığı karamsarlığa da sürükler, başarısızlığa da sürükler.
Aslında bilgi de değil. Yani yanlış bir sonuç. Çıkarılmış yanlış bir sonuç diyelim.
Çıkarım, çıkarım.
Çıkaralım diyelim. Evet, evet.
NLP'de çıktı diyoruz biz bunlara. O yüzden bunlar ne?
İyi bir gözlem yapılmamış.
Tabii.
Nicel gözlem yapılmamış.
Tespit yok.
Tespit yok. Sadece çıkarım. Aslında tabanında bilgi olmadan, pozitif bir şey olmadan, sorgulamadan bir çıkarım yapılmış ve bu kabullenilmiş ve bu bizim hayatımızda devam ediyor.
Tabii.
Yani esasında şeye gitti o zaman olay. Geçen program konuştuğumuza gitti. Bilinçaltımızın eşitlemesi dediğimiz yere mi gitti?
Tabii tabii eşitlemesi. Ve hatta bakın bu en çok şeyden bahsediyorum hocam burada. Dolaylı öğrenme burada çok etkendir. Mesela bana direkt biri desin ki sen beceriksizsin. Ben bunu reddetme şansım çok yüksektir. Hayır ben beceriksiz değilim diyebilirim. Ama ben burada otururken iki kişi şurada Müge de çok beceriksiz diye konuştuğunda ve ben burada başka bir şeyle uğraşıyorsam benim kulağımdan gelip ulaşması çok olasıdır. Bunu neye bağlayacağım? Çocuklarımız bizi dinlemiyor gibi dururken, başka bir şeylerle oynarken biz ayrı bir köşede konuşuyoruz ya. Onların hepsi çocukların zihnine dolaylı öğrenmeyle, dolaylı kayıtla giriyor aslında.
Hı hı.
Ve çok daha güçlü. Düşünsenize çocuklarımızla konuşurken onlarca şey söylüyoruz. Hiçbiri işe yaramıyor.
Hı hı.
Ama günün birinde bir başkasıyla konuşurken çocuğumuz hakkında söylediğimizi unutmuyor.
Evet.
Çünkü orada şey yok, bariyer yok, duvar yok, katıksızca sünger gibi çekiyor. O yüzden çocuk büyütürken direkt anlatılanlar değil, dolaylı konuşulanlar çok etkindir çocuk için.
O fısıltıyla konuştuğumuz, duymadığını zannettiğimiz.
Evet.
Hı?
Mesela gizli gizli çocuğun yanında ağlayın, moralim bozuk ağlıyorum deyin, umursamaz. Odada ağlayın, çocuk için kaygı sebebidir.
Çünkü belirsizlik var.
Yorumlayamıyor tabii ki.
Heh. Hı, belirsizlik var.
Yorumlayamıyor.
Niye ağladığınızı söylerseniz, ona dertleşirseniz sorun kalmıyor değil mi?
Evet.
Ama gizli gizli ağlayıp da o sizi gördüğü zaman çok büyük bir belirsizlik var.
Yorum katıyor.
Evet.
Tabii yorum kattığı için orada eşitlemeler başlıyor. Evimde kötü giden bir şeyler var gibi.
Hı hı.
Ta oralardan geliyor aslında bu eşitlemeler.
Hı hı.
O yüzden inanç oluşturmak çok kolaydır. Hemen oluşur. Ama işte doğru inançları oluşturmak, doğru kayıtları oluşturmak tam bir insan mühendisliğidir.
O zaman aslında tüm bunları kırmak şu anda hayatımızda, şimdi ben aslında şu anda konuşurken daha çok fark ettim.
Evet.
Şu anda o zaman bizim hayatımızı etkileyen bu kadar olumsuz ön yargılar, kabullenişler bizi çok etkiliyor.
Tabii.
Bütün bunları da kırmak biraz zor.
Tabii. Mesela bir tane danışanım vardı. Annesi sürekli şöyle bir cümle kullanıyordu. Burnunu kaldırıyorsun, bir işte tam başarılı olacaksın. Hop kafanı geri eğiyorsun. Şimdi aslında anlamsız bir cümle değil mi?
Hı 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 hı.
Oradaki sohbette mantık şu. Annesi kişiye şunu demeye çalışıyor. Tam böyle bir şeyleri başaracaksın, pat geri düşüyorsun.
Hı hı.
Ama bu karşı tarafta kayıt oluşturuyor aslında.
Bir daha deneyeceğim, bir daha deneyeceğim ama sonuçta olmayacak.
Gibi. Ben hep burnumu kaldırırım, hop geri düşerim inancı oluşmaya başlıyor.
Hiç denemeyeyim o zaman.
O yüzden inançlar ve evet kullanılan kelimeler, karşıya verdiğimiz etiketler, özellikle anne babalar çocuk büyütürken falan çok kıymetli.
Biliyordum zaten ben böyle olacağını.
Çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Yani ya biz zaten mesela seanslarda bu inançları yeniden olgunlaştırmaya çalışıyoruz ya yanlış oluşan inançları kırmaya çalışıyoruz.
Kırmaya çalışıyoruz.
Seansa ikisiyle geçiyor aslında. Yani yeni inanç yapmakla eskileri yıkmak arasındaki geçiş süreci.
Evet.
İyi inanç çalışması yapan koç iyi seans yapar.
Bu kuantum mu bu?
Değil. Yani daha çok birçok teknik kullanılıyor ama ben daha çok NLP tabanlı çalışıyorum buralarda.
Hı. Yani bir önceki bahsettiğiniz sorunları çözmek NLP tabanlı.
NLP. NLP. NLP çok çok kıymetli bir alandır.
Peki uzun mu sürüyor bunlar?
Yani
Tabii kişiden kişiye değişir ama.
hocam şöyle istek çok önemli. Karşı tarafın isteği çok önemli. Bir de ne kadar tekrarlandığı çok önemli. Yani böyle bir danışmanlık desteği alanlar varsa izole bir ortama çekilmeleri gerekir. Çünkü o eski düşünceler çok güçlüdür.
Hı hı.
Vakum gibi çeker. Mesela bir şeyi kırmak istiyorsunuz. Siz ya ben bir şeyleri denersem başarabilirim duygusunu karar verdiniz. Bunu yaşamaya karar verdiniz. Eve gidiyorsunuz, size sen yapamazsın ki diyen bir kişi. Hop eski duyguya dönme şansı çok yüksektir.
Hı hı.
O yüzden değişim süreçlerinde mümkün olduğu kadar izole olmak gerekir.
Hı hı.
Ya şu da aradığımız şey şu da değil.
Hı hı.
Sen her şeyi yaparsın. Değil, nötr. Bir bakalım kişi ne yaşayacak?
Hı hı.
Hani o zihindeki kayıtları şöyle bir nötr yaptığımızda ne çıkacak ortaya? Yeni kayıt en doğrusu ne olacak? Ona bakmak lazım.
Hı hı.
O yüzden böyle bir danışmanlık desteği falan alırsa, ki ben bunları hep NLP ile destekliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çok kıymet verdiğim bir alan.
Hı hı.
Mümkün o kadar izole olsunlar.
Evet.
Eski düşünceler çok güçlüdür çünkü.
Evet, evet. Özellikle mesela bu sınav hazırlık sürecinde de öğrencilerde bu kayıtlar son derece etkili.
Tabii.
Hem çevresel hem öğrencinin kendi zihninde oluşturduğu bu ön kayıtlar.
Önemli.
Hani sen olmaz, işte yapamazsın. Hep bir öğrencileri veya gençleri geriye doğru çeken bir vakum var. Önceki sizin dediğiniz gibi.
Tabii. Mesela olmaz sen yapamazsından ziyade iki kişinin böyle ya LGS'de de yapamamıştı.
Hı,
Bu çocuk sınavda başarılı olamıyor konuşması.
hı, hı, hı. Tam da onu kastettim. Evet.
Ya da böyle kaş göz yaparak bizim çocuk da işte sınava girdi mi heyecanlanıyor.
Hı.
Bunlar yerleşir.
Yani aslında başarısızlığa zemini oluşturuyorsunuz yavaş yavaş.
Tabii.
Zihne de yerleşiyor.
Tabii. Yani aslında düz mantık şu. LGS'de ya neleri yaptım neleri yapmadım. Yaptıklarıma devam eder, yapmadıklarımı da geliştirirsem sonuç değişecek.
Hı hı.
Matematik aslında.
Ama bu paradoksun içine girince de o kişinin başına bu geliyor.
Tabii. Tabii. Çünkü moral bozukluğuyla çalışmıyor. Çalışmadıkça başarılı olamıyor. Başarılı olamadıkça negatif düşünce yerleşik, eski hale dönmeye başlıyor. Yani aslında mantık şu. Hani öyle dediler öyle oldu değil. İnsan bir sormalı. Neden ben yapamayayım? Hani aslında mantık bu. Yapamamak için bir sebep yok.
Aslında öyle dedikleri için değil, zihin bunu kabullendiği için. Heh.
Kabullenişe geçiyor. Ona inanıyor. O inandığı için davranış değişikliğine gitmiyor. Davranış değişmezse sonuç değişmez aslında.
Hı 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 hı.
Bu da işin bir diğer tarafı.
Aslında çok eskiden bir yerde okuduğum bir örnek aklıma geldi burada. İki kişi aynı anda merdivenden inerken düşüp ayaklarını kırıyorlar. Tabii ayakları kırıldığı için çok acı çekiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bir tanesi bunu hiç problem etmiyor. Bir defa başıma geldi.
Hı hı.
Normal hayatına devam ediyor ama diğeri hep bir daha başına gelecekmiş gibi davrandığı için, merdivenden tedirgin olarak indiği için üst üste birkaç defa daha ayağını kırıyor merdivenden bastığı için.
Tabii. Tabii normal bassa bir şey olmayacak ama korkarak bastığı için ya ayağa kayar ya burkar, bir şey olur. Ve bu sefer kehanet tekrar eder. Bak gene aynısı oldu, bak gene aynısı oldu gibi.
Eğer gene aynısı oldu. Ha.
Çevre de inanır o hep düşer diye.
Hı hı. Evet, bu da yerleşti böylece.
Evet.
Evet, anladım, anladım, anladım.
İnançlar çok çok kıymetli bir alandır. Benim çok sevdiğim ve dediğim gibi ebeveyn koçluğu yaparken, çocuk eğitimleri verirken de aynı şeyi anlatıyorum.
Hı hı.
İş yerlerinde bir yönetici ekip yönetiyorsa da aynı şeyi söylüyorum. Ekibine ne inancı verirsen o şekilde hayat devam ediyor.
Hı hı.
Ekibine bir şeylerin çözümlemesini, analitik bakmayı, mantığını, sonucu ve süreci nasıl yöneteceğini öğretiyorsan süreç oradan devam ediyor. Ama kalıplar, inançlar veriyorsan süreç oradan devam ediyor. Yani tamamen bu şeyle alakalı. İnanç oluşturmakla.
Filenin sultanları da böyle mi sizce?
Bence vardır koçları.
Hı hı.
İnanç oluşturmuşlardır.
Zaten iyi bir koçları var.
Mesela cümle var. Herhalde Ebrar şeye gidiyor, diyor ki Eda'ya.
Hı hı.
Bizim hakkımızda diyor olmayacak falan diyorlar diyor. İşte Instagram'da sağ solda yorumlar falan yapıyorlar diyor.
Hı hı.
Bir cevap yazalım mı diyor. Eda diyor ki maç sonunda onlar zaten cevabı alacaklar.
Alacaklar diyor. Bu inanmışlığın göstergesi değil mi?
Tabii ki de yani şüpheye düşmüyor. Çünkü neden? Yapmam gerekenleri yaptım. Belli bir matematiği oluşturdum. Antrenmanlarımı yaptım. İyi maç tecrübelerim var.
Hı hı.
Aynısını yaparak sonuca ulaşacağım. Aslında bu kadar.
Hı hı. Bir de taşları doğru yerine getirince, değil mi?
Tabii ki.
Biraz da teknik direktörün liyakatlı davranması.
İşte matematiği var yani aslında. Her şeyin bir matematiği var. Yapman gerekenleri yaptıktan sonra. O yüzden tabii ki Filenin Sultanlarında da inanmışlık tabii.
İnanmışlık var. İşte birdenbire böyle çok büyük sonuçlar ortaya çıkabiliyor.
Tabii.
Başarılar ortaya çıkabiliyor.
Tabii.
Güzel. Tamam.
İnanmışlık olmadıktan sonra teknik işe yaramıyor zaten. O inanç ve teknik bir olacak.
Tamam. Tamam. Şimdi hocam şurada bir cümle okuyacağım. Belki burada bir sonraki programın hazırlığını yapmış olabiliriz ama bu konuyla çok bağlantısı var ise ve konuşmak isterseniz devam edelim, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Şimdi de çok dikkatimi çektiği için istediğimiz, kendimizce her şeyi yaptığımız ama hazır olmadığımız için evrensel bir koruma sistemiyle bize verilmeyenler var.
Evet.
Yani biz hazır olduğumuz, bu kuantum mu?
Bu kuantum işte. Bu kuantum.
Biz hazır olduğumuz zaman bize verilecek bir evrensel enerji var.
Bütünün enerjisi.
Öyle mi?
Yani şöyle söyleyeyim. Ben bunu danışan örneklerinden birazcık paylaşmak istiyorum. Ben yıllardır yaptığım seanslarda hep şunu gördüm. Bir kişinin üniversiteye gitmesi gereken zaman var. Ve bunu en doğru kişinin kendi zihni biliyor aslında. Yani eğer ki 12. sınıfta üniversiteye gitse belki orada çok mutsuz bir süreç geçiriyor. Adapte olmakta zorluk çekiyor. Veya bakın başka daha teknik bir şeyden bahsedeyim. Çocuklarımızı bazen bir yıl erken okula gönderiyoruz ve normalde üniversiteye 18 yaşında gidecekse çocuk 17 yaşında oluyor. Ya da 17'de gidecekse 16 yaşında oluyor.
Hı hı.
Biz bunu kanunen hallediyor olabiliriz. Kanunen o çocuk üniversiteye gitmeye hak elde ediyor olabilir ama onun bedensel gelişimi, biyolojik saati alarm veriyor. Diyor ki daha erken. İşte o zaman zaten sistem kendini korumaya alıyor. Bunun kuantum açıdan bakarsak da evrensel bir mekanizmayla da korunuyoruz aslında. Her şey olması gereken zamanda olur diye bakıyoruz.
Hı hı.
Sistem doğru işliyor aslında. Biz zorlaştırıyoruz. Hani niye mezuna kaldı? Çünkü hazır değil gitmeye. Çünkü zihinsel gelişimi, fiziksel gelişimi, psikolojik gelişimi üniversiteye gitme sürecinde hazır olmadığı için.
Hı hı.
Yoksa niye matematiği yapamasın, fiziği, kimyayı, biyolojiyi yapamasın?
Hı hı.
Masada oturma istikrarını gösterebilecek psikolojik gücü yok. Çünkü bir yaş küçük.
Hı hı.
Mesela ben şeyi de çok önemserim. Ocak doğumlularla Kasım doğumlular. Yani şöyle kıyaslayın. 17 ve 18 yaşta bu ayrımı çok algılayamıyoruz ama bir aylık bir bebekle 11 aylık bebeği düşünün. Hocam çocuklarından düşün.
Hı hı. Hı hı hı.
Bir aylık bebeğin yapabildikleriyle 11 aylık bebeğin bir mi? O zaman 17 yaşındayken de Şubat doğumluyla Kasım doğumlunun yapabilecekleri bir değil.
Değil tabii ki.
Sistem zaten kendini koruma altına alıyor. Biz ısrar ediyoruz. Hani bu bizim için önemli bir nokta. Ama kuantumsal açıdan bakarsak da evrenin böyle bir mekanizması var. Her şey en doğru zamanda oluyor. Düşünsünler, baksınlar, bakın şöyle hayatınızda bir düşünün. Olmuyor, olmuyor. Bir gün oluyor. O en doğru zaman. Sizin en hazır olduğunuz zaman oluyor. Bu da aslında bilinçaltının bize verdiği bir koruma mekanizması.
Tamam. O zaman bunu biz çok konuşacağız gibi duruyor.
Bu çok uzun konudur. Bu uzun konudur.
Bu konuda çok sorularım olacak size.
Bunu konuşuruz. Ayrı bir programda konuşuruz.
Tamam. Tam burada bunu kesiyorum o zaman.
Tamam.
Tamam. Çok güzel bir yerde oldu.
Teşekkür ediyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok güzel program oldu.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Emeğinize, dilinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Umuyorum keyifli bir program olmuştur. Görüşmek üzere.
Evet. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.